Görünmez Dünyanın Kapıları. Yıl 1928 Londra'nın sisli havasında, Doktor Alexander Fleming, St. Mary's Hastanesi'ndeki laboratuvarına doğru yürüyordu. O sabah bir gariplik vardı. Sonbaharın serin rüzgarı, sanki bir değişimin habercisiydi. Ancak Fleming, bunu fark etmeyecek kadar işine dalmış bir adamdı. Onun zihni sürekli bakteriler, enfeksiyonlar ve insan hayatını kurtarmanın yolları ile meşguldü. Laboratuvarına vardığında, masasında üst üste yığılmış petri kaplarını gördü. Haftalar önce yaptığı deneylerden kalma, bu kapları temizlemeyi unutmuştu. Biraz mahcup bir ifadeyle içinden geçirdi: "Belki biraz dağınıklık kötü değildir. Kim bilir, belki bir şeyler öğrenirim." Petri kaplarını sırayla incelemeye başladı. Ancak bir tanesi dikkatini çekti. Staphylococcus bakterileriyle dolu bir kültür vardı. Ama bakterilerin bir kısmı yok olmuştu. Daha ilginci, bakterilerin yok olduğu bölgelerde tuhaf bir küf büyüyordu. Fleming, merakla küfü inceledi. Bu sıradan bir olay değildi. Bakterilere savaş açmış gibiydi. "Bu nasıl mümkün olabilir?" diye mırıldandı. Birkaç saat boyunca mikroskop başında çalıştı. Küfün, çevresindeki bakterileri öldürdüğünü doğruladı. Bu küf, Penicillium notatum adı verilen bir mantardı. Fleming, bu bulgunun önemini hemen kavradı. Eğer bu maddeyi izole edebilirse, bakterilerle savaşan bir ilaç geliştirebilirdi. Araştırmanın zorlukları. Fleming, hemen çalışmalara başladı. Ancak bu süreç hiç de kolay değildi. Küfün salgıladığı maddenin etkisini ölçmek ve bunu saflaştırmak için elindeki ekipmanlar yetersizdi. Laboratuvarında günlerce deney yaptı. Ancak her seferinde başarısız oldu. Çevresindekiler, onun bu saplantısına anlam veremiyordu. Bir arkadaşı ona şöyle dedi: "Ey Alexander, bu sadece biraz küf. Neden bu kadar uğraşıyorsun?" Ama Fleming pes etmedi. O, her başarısız deneyin bir sonraki başarıya giden yol olduğunu biliyordu. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Sonunda, küfün salgıladığı maddeye bir isim verdi: Penisilin. Bilimin birlikte başarısı. Ancak Fleming'in kaynakları sınırlıydı. Penisilini saflaştırmak ve geniş ölçekte üretmek için yardım alması gerekiyordu. Yıllar sonra, Oxford Üniversitesi'nden Howard Florey ve Ernst Boris Chain, Fleming'in çalışmalarını devraldı. Onlar, penisilini saflaştırmayı başardılar ve bu maddeyi ilaç haline getirdiler. İkinci Dünya Savaşı sırasında, penisilin bir mucize gibi görüldü.
Enfeksiyonlar nedeniyle ölen askerlerin sayısı dramatik bir şekilde azaldı. Yaralar enfekte olmadan iyileşiyor, insanlar hayata tutunuyordu. Penisilin, yalnızca bir ilaç değil, bir kurtarıcı olmuştu. Ödül ve farkındalık. 1945 yılında Fleming, Florey ve Chain, bu devrim niteliğindeki keşifleri için Nobel Tıp Ödülü'ne layık görüldü. Ödül töreninde Fleming, şu anlamlı sözleri söyledi: "Ey penisilin, tesadüf eseri bulundu. Ama bilimde tesadüfler, onları görebilecek gözlere sahip olanlar için anlam kazanır." Bugün, bu keşif sayesinde milyonlarca hayat kurtarılmış durumda. Penisilin, modern tıbbın en önemli yapı taşlarından biri haline geldi ve antibiyotiklerin yolunu açtı.